Çok sinirliyim. Aynı oyuna iki kere para verdiğim yetmezmiş gibi bir de klavyeme tekrar çay döküldü. Ah anılar ah. Galiba yaklaşık 6 ya da 7 sene önce tekrar klavyeme çay dökmüştüm. Ve yine bozulmuştu. Tekrar döktüm. Tekrar bozuldu. Bu evde yedek bulundurduğum son klavye. <laughs> Aynı klavyeden 3 tane aldım, evet. Artık bilgisayarın yanında çay içmiyorum. Çaya tövbe et. Çaya tövbe edilir mi oğlum ya? İnsan sigaraya falan tövbe eder. Çaya tövbe ettim lan. Böyle saçmalık olur mu? <laughs> Bugün sizlerle birlikte Buckshot Roulette oynuyoruz. Pompalı tüfekli, pompalı rulet öyle bir şeydi. Hani kendimize pompalıyoruz ya. Daha önce bunun videosunu çektim. Yukarıdaki videodan ulaşabilirsiniz. Bu güncellenmiş versiyonu Steam'e çıktı. Yeni ekipmanlar falan var. Onu deneyeceğiz. Hadi bakalım. Haplı başlamak isterdim ama hap yok ilk defa girdiğim için. Aynı oyunu niye iki kere para veriyorum oğlum ben? Ben bu oyunu Itch.io diye bir siteden satın aldım. Daha sonra tekrar Steam'den aldım. Oğlum Itch.io'dan alanlara bedava versene. Şerefsiz. Hayata Itch.io'dakini güncelle. Güncelleyemedik. Tekrar para veriyoruz. Böyle bir şey. Ay dolarla alıyorum bir de ya. Ha bir de Türkçe olmuş. İsim. O zaman <laughs> çok riskli bir isim yazacağım. Hazır mısınız? He. <laughs> Götüm yemedi. Şöyle yazayım ben. <laughs> Şöyle yazayım ben. Öyle götüm yemedi. Böyle daha iyi. Bu oyun tamamıyla bir hayal ürünüdür. Gerçeklikle hiçbir bağlantısı yoktur. Öyle. Bir gerçek fişek, bir iki boşluklar. Kurpiyer diye çevirmiş lan adamı. Fişekleri bilinmeyen bir sırayla yerleştiriyorum. Yapma ya. Bir gerçek dedi değil mi? İki tane boş varsa biri ben. Kurpiyer ne oğlum? Dealer diye geçer o. Kurpiyer diye geçmez o iş. Kurpiyer ne lan? Al. Tuf. İlk aşamalar easy. Aynı oyuna niye iki kere para verdim lan ben? Ben hala aklımdan çıkmıyor ha. 3 dolu 2 boş. Delirtmeyin oğlum beni. 3 dolu 2 boş dedi değil mi? O zaman kurpiyer. Kurpiyer ne? Dealer ya. Adamı böyle keller. Red galibiyet. <laughs> Onun red olmadığını hepimiz biliyoruz. Adam her tur kazanıyor ya. Bu tur da kazandı ya falan. Bu arada oraya red neyse onu yazdığım için herhangi bir aklınıza fikir oluşabilir. Ne o partiliyim ne o partili değilim umurumda değil. Beni hiç ilgilendirmiyor.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Ben sadece şakasını yapmaya meyilliyim. Oyunu bilmeyenler için anlatmam gerekiyor mu? Önceki videoyu izlemediğinizi düşünerekten. Mercek, az önceki mercek şey yapıyordu. Silahın içindeki mermi dolu mu boş mu onu göstertiyordu bana. Şimdi baktım boş gördüm. Şimdi kendime sıkacağım. Anlatayım yine, ilk defa da izliyor olabilirsiniz, tamam mı? Ekipmanlar falan da var, eşyalar var. Şimdi bir kere kendime sıktığım için boşa gitti. Kurpiyer. Kendime sıkınca tekrar hak bana geçiyor. Tekrar anlatayım. Belki ilk defa izliyor olabilirsiniz. Olabilir, olabilir, olabilir. Yeni ekipman, eşyalar gelmiş. Heh. Ay canım bu Allah tarafından gelen bir ferman ya. Olmaz böyle. Sigara geldi. Sigara canımızı tazeliyor. Sigara burada sağlığa faydalı. <laughs> Burası böyle bir evren. Bir de bıçak geldi. Bıçakla hasarı, vurduğumuz hasarı ikiye katlıyoruz. Bu kadar basit. Kaç dolu kaç boş ya. Göremedim ya. Neyse şu kelepçeye takayım. Kelepçede iki tur bende ateş etme hakkının bende olmasını sağlıyor. Kaç dolu kaç boş olduğunu göremedim. İki kere ona sıkacağım. Anlatırken göremedim. Mallık bu oyunda böyle oluyor işte. Ya kumarbazlık farklı bir olay yani. Puf. Keşke hasarı ikiye katlasaydım. Neyse olur öyle, olur öyle, olur öyle. İkinci round için konuk alacağım. İkinci round için Alperen'i çağıracağım. Diyeceğim ki gel yavşak Alperen. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmazsanız güzel olur. Unutursanız ananızı... Hey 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 yavaş yavaş anaya bacıya karıştırma. Beğenin lan işte. Aha.
Aha, siktim seni. Bakalım hapı iç. Araç kullanma yeteneğinizi olumsuz etkileyebilir. Okey. <laughs> Sıkıntı yok, Türkiye'de yaşıyorum. <laughs> Göt Alperen ama Alp yazacağım çünkü o kadar sığıyor. Ver. Yeni item. Heh. Yeni bir item geldi sonunda. Sonunda. Karşıya da yeni item gelmiş. 4'e 4 mü lan? Dedim ya ikinci yarıda Alperen'i çağıracağım gelsin de onunla bir oynayalım diye. <laughs> Hani ona yönlendirttirecektim. Acaba dedim onun fikirleri bir nevi konuk almak gibi, anladın mı? Oyunun multiplayer oyun modu yok. Bir nevi kendi lokal multiplayer aradım, yavşak offline aldı. S**eceğim bu bebeği ya. Ah.
Yaptığım bütün planları bozuyorsunuz. Hayatımda tamamen mutsuz olmam için varsınız. Hepinizin anası.
Neyse yapacak bir şey yok. Boş ver. Biz kendimiz devam ederiz. Bir tane boş. Tamam. Gel. Kendime. 4'e 4'tü galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yeni malzemeleri tanıtıyoruz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yerler kurulu, bir şey yok. 4'e 3, 4 dolu 3 boş. Burada diyor ki bir öğe çal ve hemen kullan diyor. Bu ne de işe yarıyor? Bir öğe çal ve hemen kullan. Yeni bir item gelmiş. Son kullanma tarihi geçmiş ilaç. 2 dolum kazanmak için %40 şans. Kazanamazsa bir dolum kaybeder. Lan kullanamadım. Oğlum okuyordum. Süren mi var bunun? Süren mi var bunun? Oğlum okuyordum, kullanamadım. İçeceğim ya. Of. Sık karşıya sık, tamam. Lanet olsun. Lan o da boşa gitti. Ne işe yarıyor ilacı anlamadım ki bir de. Okurken bitti ya. Bu ne ya? Okumanın bu kadar önemli olduğunu ben nereden bileyim ya? 4 dolu 2 boş. Puf. 3 dolu 2 boş. Kafamı yardın. 3 dolu al. Sana sıkıyorum bir daha. Allah belanı versin. 3 dolu 1 boş mu kaldı şimdi? Buna koyayım ya. La bu sırf bu çocuk benim sinirimi bozduğu için böyle oldu ya. Bak bak ya. 2 dolu 1 lan kendime sıkacağım. Allah belanı versin. Bana sık kafama. Buna koy. <laughs> Kardeşim kafama sık, acımı dindir, gözünü seveyim lütfen. Lütfen. Sık kafama sık. Sık Allah belasını sık. Bu nedir ya? Bu ne işkencedir ya bu çektiğim ya. Nedir bu çile ya? Aleti de düzgün kullanamadım zaten, yeni itemi. Yeni bir item geldi, kullanak dedik, kullanamadık. Heh, şimdi okuyacağım neyse. Ne bokmuş? 2 dolu 2 boş, tamam. Bir canım var zaten, öldüm öleceğim. Yok şöyle yapayım. Ya gene de onun bıçağı var. 2 dolum kazanmak için %40 şans, kazanamazsa bir dolum kaybeder. Bu ne demek? Şunu bir kullan. Bu ne demek? He? 2 can kazanmak için %40 şans. Kazanamazsa bir kaybediyor. Kazanamadım. <laughs> Allah belanı. Bütün şanssızlıklar beni buldu. Lan kafama sıkayım da kurtulayım bu dünyadan. Lanet olsun ya.
Heh, tamam. İki dolu bir boş. Ah, sana sıkıyorum ah. Zor! İkisi de dolu. Bak şov yapıyor zevenk. Ah, tekrar tekrar tekrar. Sık kafama, öldür beni, Allah belamı ver. Bırak. Çok kötü başladık zaten. Tekrar ver. Hap ilacı iç. Allah Allah. Allah Allah, bugün bu sefer ne demek istedim acaba? Bu sefer acaba ne demek istedin? Aman. Ve yeni iki tane şey geldi. Bir canımız var. İyi, iki dolu iki boş. Bu yeni iki şey ne? Bunlar ne? Mevcut şarjör içindeki fişeğin durumunu değiştirir. O ne demek? Yani boşsa doluya mı çeviriyor? Ama o zaman önce büyüteç kullanmam lazım. Bilmem gerekiyor. Telefon. Bir gizemli ses gelecekten sana ön sezi verir. Tamam, önce bir içine bakayım. Mevcudu değiştiriyor mu öğrenelim. Bak şimdi dolu, tamam mı? Adama sıkmak isterdim ama esas şunu denemek istiyorum. İnvertör. Doluyu boşa değiştirmesi lazım. Boş oldu şu an. Evet, içindekini değişti. Çok güzel. Şimdi iki dolu bir boşumuz var. Gizemli bir ses sana ön sezi verir. Nedir o? Üçüncü fişek gerçek fişek. Yani üçüncüsünün dolu olduğunu söylüyor bana. İki dolu bir boştu. Üçüncüsü doluysa şuna bakalım. Boş. İki tane. Üçüncüsü dolu. İkisi boş. Anladım. Tamam, anladınız olayı. Bana mermi sırasına göre hangi merminin dolu boş olduğunu söylüyor. Şu an adam bir tane benim kafama sıkacak, o öyle. Ne oldu lan? İkisi doluydu. İki dolu iki boştu. İki dolu iki boştu. Şarj şuradaki malzemeyi kullandım diye başkaları da mı değişiyor? Yani komple mi değişiyor? Hepsi mi değişiyor? Yoksa sadece bir tane mermi mi değişiyor?
Abi ben anlamadım.
Bak, iki dolu iki boş. Tamam. Tamam. O da kullanabilir. Belli olmaz. Canımı ver. Kafama sık bir tane. Boş olabilir. Tamam. İki dolu bir boş. Kelepçeyi tak adama. İkisini de ona sık. İki dolu bir boş. Aman arda arda gel zaten. Aman. Bok var. Şu an bir tanesi dolu. Tamam. <clears throat> Kafama sıkacak o belli. O belli. Belli. O belli. Yeni eşyalar iyi olmuş. Yeni eşyalar iyi olmuş. Oyun çok sığıydı önceki eşyalarla. Daha başka eşya var mı bilmiyorum ama ben sanki bu kadar var diye biliyorum. Bilmiyorum, belli değil, olabilir. Bakacağız, göreceğiz. Kimin eşya daha büyük bakacağız, göreceğiz. Tekrar şu eşyayı test edeceğim. Bir dolu iki boş. Bir dolu iki boş. Şunu değiştireceğim. Bak. Bütün şeyleri göreceğiz. Bir dolu iki boş ya. Değiştirdik mermiyi. Ne çıkacak?
Dolu çıktı. 2 boş kalmış olması lazım. 1 dolu 2 boş. Yani mermileri değiştirdiğimize göre o zaman 2 dolu 1 boş mı oldu? Deneyeceğiz. Sık bir tane. 2 dolu 1 boş oldu olabilir. 1 dolu 2 boştu. 2 dolu 1 boş oldu o zaman. Sıktı çünkü. Şimdiki boş olması lazım. Evet. Evet. Bütün mermileri değiştiriyormuş. Tamam, olay anlaşıldı. Sadece bir mermi değiştiriyor zannettim ben. Bütün mermileri değiştiriyormuş. Güzel. Bunu da öğrenmiş olduk. 2 dolu 2 boş. Bir tane denk gelirse şanslıyım. Gelmezse öldüm. Bu şansımı değerlendirmek istiyorum. Tamamdır. Bu el easy. Çerez, patates, domates, götten yemez. Öyle bir şey yoktu sanki ama olsun. Artık var. Ben dedim. Ben yaptım. Olur. Ben Enes. Gelemiyor. <laughs> Çok şey yapmayın. <laughs> Geldi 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 geldi. Bu benim mermi değiştiricim geldi. <laughs> Yani bu bak şimdi 3 dolu 3 boş. Yani full boş kalsa mermileri değiştirsem hepsi dolu olacak. 3 dolu 3 boş. Aç bakayım abi. 3 dolu 3 boş. Çık çık. 3 dolu 2 dolu 3 boş. 1 dolu 2 boş. 3 dolu 3 boş değil miydi? 1 dolu 2 boş mu oldu? Bilmiyorum, kendime sıkacağım. 1 dolu 1 boş mu oldu yoksa 1 dolu 2 boş mu oldu? Karşıya sıkayım hadi. Hadi ona sıkıyorum. Öyle içimden geldi. Mermileri takip edemiyorum. Mermileri bir köşeye yazmak lazım. Böyle olmuyor. Bu çok saçma. Bu şekilde olmaz. Ama işte bu oyunun keyfi de bu. Mermileri takip edemeyeceksin ki yani. Ne yaptı la bu? Lan benden item aldı. İtemi değiştirdi. Şerefsiz. Şeyi değiştirdi. Kovanın içindeki mermiyi değiştirdi. Vay oç. Oç. Orman çocuğu. Benden item aldı. Çok böyle bir tarlama zorla girilmiş gibi hissediyorum. Hem ayranım döküldü hem götüm ikildi. <laughs> 2 dolu 2 boş. Bu oyunun kumarbazlığı da bu ama zaten bir yerde yazmaması lazım. Hani aklında tutman lazım. 2 dolu 2 boş. Kumar oynayacağım. Canımı belki verir. Belki %40 ihtimal canım gelir. Oha. Aha. 2 dolu 2 boş. 2 dolu 2 boş. Çek abi, iç abi bir tane. Lok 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 lok. 2 dolu ya 1 dolu 2 boş. Çevireceğim. 2 dolu 1 boşa çevireceğim. 2 dolu 1 boş. Sık kafasını. 2 dolu 1 boş. Bu çocuğu. Oç. İkisi de dolu. Adamın eline mermi verdim. İkisi de boş.
Abi şu çevirmenin olayını ben hala tam anlamadım ya. Boş geldi. Yani şun bak anlamadım. Bana sıkması gerekiyordu. Ölmem lazım. Ben şu çeviriciyi hala tam anlamadım. Bir dolu bir boş. Ben hala çeviriciyi tam anlamadım. Boş. Çevirici yok, hala geçmedi tam kafaya. Yani çeviriyor ama neyi çeviriyor? Hala tam anlamadım. Hepsini çeviriyorsa az önce merminin dolu olması lazım. Oyun mu buglanıyor yoksa ben mi yanlış anladım? Neyse neyse neyse, bakacağız, göreceğiz kimin de aşağı bir bakacağız, göreceğiz. 3 dolu 3 boş. Tamam. Adamın itemini kullanmak istiyorum. Mercek kullanacağım adamın itemiyle. 3 dolu 3 boş. Adamın itemini çal. Çal oğlum. Merceği çal. Ah, boş. Olmadı bu. Bu hoş olmadı. Tık. 3 dolu 2 boş. Telefonu kullanalım. 3 dolu 2 boş. İkinci fişek gerçek. O zaman 6 fişeği gösteriyorsa bu şu anki gerçek. O zaman şöyle. 3 dolu 3 boş olarak başladı ya, 6 fişek var. İkinci gerçek. Şu anki gerçek o zaman. O zaman kafasına sıkabilirim. Gerçi kesmeme gerek yok, bir canı vardı. Aynen öyle. Aynen öyle. Easy. Çerez. Patates. Ne yani son rounda mı geldim? He? Hadi oğlum bir daha vur. Şak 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 şak. 4 can, bir dolu bir boş. Hiç beklemeyeceğim. Adrenalini bas. Bir dolu bir boş. Niye riske atayım ki? Bas adrenalini. Şunun şeyini, içeceğini kullan. Boş git, boş kaldı. Hemen çeviriciyle çevirelim. Tık. Artık dolu oldu. Hadi bakayım. Hadi bakayım, sen kimin nane yemedin ki? <laughs> Ya ben bu sporu sevdim ya. Yapıyorum bu sporu ya. Ya acilen bir Rus ruletine girmem lazım. Birilerinin kafasına çıkacak ya. Ama siz bunu denemeyin, tamam mı? Bir dolu bir boş. Bas şuna. <laughs> Gene bireye bas. Boş çıktı. Kes ikiye. Kes. Çerez bu el çerez oluyor ya sanki. Çerez, patates. Easy mi oluyor? Easy mi oluyor? Ne diyorsun? Easy mi oluyor? Ez mi? Ne kaldı? Ne kaldı? Ne kaldı? Merceğimiz var. Çok güzel. Çok güzel. Kelepçemiz var. Oh. Her şeyimiz yerli yerinde ya. 3 dolu 3 boş. Şık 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 şık. Önce bir içini boşaltalım. 3 dolu 2 boş. Mercekle bakalım. Dolu. Kafasına sıktık mı bu elde bitti. Son el mi bu yoksa bitti mi? Çok kolay oldu bu. Anlamadım. Adama hiç şans tanımadım bile yani. Hiç şansı yoktu. İki katı mı yoksa hiç mi? Hiç kardeşim. İki katını istemiyorum ben. Parayı alıp gideyim ben. Bırak iki katını falan. Daha oyunu iade edeceğim. Aynı oyunu iki kere aldım çünkü. Nasıl verdim ama eline? Tebrikler kanka. <laughs> Ne? İlk defa kazandı mı ne? <laughs> Ben yeni eşyaları göstermek için bu oyunu oynadım. Bir de önceki oyun videoda kazanamamıştım. Artık kazandım. Amacımı yerine getirdiğini düşünüyorum. Siz de videoyu beğenirseniz çok güzel olur.